Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Alo hayatım. Ben şimdi şirkete uğradım ama Hakan Bey burada değil, evdeymiş. Çalışanların da hiçbir şeyden haberi yok. O yüzden onlara da bir şey soramadım. Ya çok merak ettim ama. Sana da ulaşılmıyor. Ozan, bak biliyorsun geçmiş olsuna gitmemiz lazım. Böyle telefonda olmaz, çok ayıp olur. Ben beraber gideriz diye düşündüm ama. Neyse, olmadı orada buluşuruz. Bak şimdiden söylüyorum, sonra bana arıza çıkarma diye. Neyse, görünce beni ara. Seni çok seviyorum.
Aradığınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Peki reklam bütçesi nedir ve ne kadar zamanda amorti etmeyi planlıyorsunuz? Çünkü bu raporlarda bunları göremedim.
O hesapları Ozan Bey çıkarıp bana bildirecek.
Ayrıca daha ortada mal yokken bu reklam meselesini de aklım pek almadı. Malum ben biraz eski kafalıyım. Malı görmeden konuşmayı pek sevmem.
Baba, biz ön reklama girdiğimizde lansmanın bütün detayları bitmiş ve üretim aşamasına geçmiş olacağız. Yani mağazalar açılmadan önce piyasada beklenti yaratmak, merak uyandırmak iyi bir şeydir diye düşünüyoruz ve biz Melis Hanım'la biraz bunun da peşindeyiz. Bütçeyle ilgili rakamsal kısımlar, onları biz seninle halledeceğiz. Onlar Melis Hanım'ın alanı değil.
Tamam, seninle tekrar değerlendirelim. Pekala. Sizinle tekrar toplanırız. Sizlere iyi çalışmalar.
İyi günler. Yolun uzun.
Sen varsan yürünmez değil ya.
Paramı aldığım sürece güçlük tanımam.
Toplayayım mı Ozan Bey?
Öğleden sonra grafiker gelecekti, onu erteleyin. Yokum öğleden sonra. Yarın sabah gelsin.
Hakan Bey. Hakan Bey.
Yok artık.
Hakan Bey iyi misiniz? Ya çok özür dilerim. Uyandırmadım değil mi?
Yok. Dinleniyordum sadece.
İçeri gelsene.
Kusura bakmayın. Kendi gözlerimle görmek istedim iyi olduğunuzu. Bugün şirkete de gelmemişsiniz.
Kendini yemeyi bırakmamışsın. Ufacık bir sıyrıktan ölen olmamıştır daha önce, meraklanma.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Ben şunu bir vazoya koyayım.
Yok yok, siz zahmet etmeyin. Ben hallederim. Bana vazonun nerede olduğunu söyleyin. Hemen koyuyorum. Size cheesecake de aldım. Umarım o sevdiğiniz mekandaki kadar başarılıdır ama.
Vallahi acıkmaya başlamıştım ben de. Tabii ilaç öncesi bayağı iyi olacak.
Vazo nerede? Bir şey yemediniz mi? Ha. O zaman tatlıyla geçiştirmek olmaz. Ben size bir şeyler hazırlayacağım.
Ya zahmet etme boşuna. Ben söylerim dışarıdan bir şeyler. Hem bak büyüttüğün kadar bir şeyim yok.
Tabii canım, neyi büyüteceğim ki? Sonuçta sadece hayatımı kurtardınız. Çorba yapayım mı?
Tamam. Daha fazla direnmeyeceğim.
Hadi Hakan Bey, siz yatın uzanın. Ben her şeyi halledeceğim.
Şirkette duramadım. Umut'a bir şey söyleyemiyorum. Hakan'a çatamıyorum. Zaten ne diyebilirim ki? Sen neden benim nişanlımı kurtardın diye gidip tekme tokat dalayım mı? Hala delireceğim ben. Delireceğim. Duramıyorum yerimde artık. Duramıyorum yani.
Ozancığım hemen oradaydı. Dediği gibi reflekstendir. Ya da senin için yapmıştır belki. Ha? Arkadaşın değil mi canım? Umut'u ne kadar sevdiğini biliyor. Musa seni koruyunca o da Umut için atılmıştır, olamaz mı?
Vallahi bilmiyorum. Bunları düşünecek kadar vaktim olmadı.
Ama bak senin bu paranoyandan kurtulman lazım. Olmaz böyle. Bir ilgilen adamla. Öyle hal hatır sormadan olmaz. Çok ayıp.
Tavuk var burada. Tavuk çorbası sever misiniz?
Bayılırım.
Salata da yapayım o zaman. Tencere. Bunda mı?
Tahta kaşık buldum. Vallahi eviniz bir bekar evine göre çok düzenli. Gerçi gördüğüm tek bekar evi de Hale'ninki ama.
Çok fazla bir şeyim yok. Belki ondan öyle düzenli gelmiştir sana.
Ama sizin şirketteki ofisiniz de çok düzenli. Yani Canan ablanın marifeti olamaz.
Yani doğru. Düzeni sevdiğimi kabul ediyorum.
Ben de çok severim. Ama tabii ev biraz kalabalık olunca zor oluyor.
Gerçekten nefis olmuş. Ellerine sağlık.
Bir tane daha ister misiniz?
Yok artık ya. İki kase içtim zaten. Heh, Rüzgar erken geldi.
Yok yok, oturun ben açarım. Hayatım, hoş geldin. Mesajımı aldın demek ki. Gel. Gelsene. Gel.
Ozan hoş geldin.
Nasıl oldun?
İyiyim iyiyim. Gayet iyiyim.
Bakayım.
Hayatım aç mısın? Çorba yaptım.
Vallahi tavsiye ediyorum. Nefis olmuş.
Aç değilim ben. Sağ ol. Sağ ol canım.
Umut sen zahmet etme artık. Rüzgar da gelecek birazdan zaten. Gidin siz.
Yok, olmaz. Siz sevmiyorsunuz öyle dağınıklığı. Ben hemen toplayacağım bunları.
Heh. İyi insan da lafın üstüne gelirmiş zaten. Hoş geldin kardeşim.
Ne haber millet?
Ne haber Rüzgar?
Hoş geldin.
Bir abine bakmaya geldik de.
İyi yapmışsınız.
İyi gördüm seni ya. İyi, iyi. Kusura bakma ben yoğunum bu aralar çok. Hatta zor vakit buldum şimdi de dönmem lazım şirkete. Önemli toplantılarım var. Ama iyi gördüm seni. İyi, sevindim yani. Şimdi dönmem lazım. Kusura bakmazsın değil mi? Gerçi benim sevgilim boşluğumu doldurmuş.
Bu yoğunlukta normal canım. Takma kafana. Neyse, turp gibiyim zaten, merak etmeyin beni. Evet, iyi.
Bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen arayın.
O zaman hoşça kalın ya. Biz kaçalım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne oldu burada?
Açsan çorba var.
Çorba.
Ozan! Ozan ne oldu ya? Bir sorun mu var? Niye böyle sinirlisin?
Yok mu? Ha? Bir sorun yok mu? Ben öylesine seni Hakan'ı ziyarete geliyorum, kapıyı sen açıyorsun. Sence de bunda bir sorun yok mu? Ha? Sen niye bana haber vermiyorsun?
Verdim ya. Sen o yüzden gelmedin mi buraya zaten? Aradım seni, telefonu açmadın. Ben de mesaj bıraktım. Bak istiyorsan telefonuna.
Affedersin. Affedersin, çok özür dilerim. Ben bir toplantıdaydım. Çok çok önemli bir toplantı. Telefonu sessize aldım o yüzden. Telefon sessizde kalmış. Ya ne bileyim ben öyle Hakan'ı ziyarete geldim. Kapıyı sen açınca tuhaf oldum yani. Ya hani bir laf var ya, gözünden bile kıskanır diye. Bizim gibi salak aşıkların lafı işte. Yani çok özür dilerim, çok affedersin. Çok çok affedersin.
Hayatım bak, bu adam bizim nişanımızda vuruldu. Gittim iş yerine, orada yoktu. Geldim buraya, ne yapayım? Gelmemek büyük eşeklik olurdu. Sen niye bunu anlayamıyorsun?
Çok affedersin ya. Gerçekten ben şu an kendimi Gel, gel.
Bir daha olmasın ha.
Evet, tamam, doğru.
Aslında böyle kıskanman da fena değil bir yerde. <laughs>
Tamam. Tamam, hadi gidelim.